Bütün sosyal medya kullanıcılarının, bütün gazetecilerin, Türkiye'deki bütün muhaliflerin ve seksen beş milyon vatandaşımızın söyleyeceklerimi çok iyi dinlemesi lazım. Cumhurbaşkanlığına bağlı siber güvenlik yasası mecliste görüşülüyor. Tam bir diktatörlük ve faşizm yasası. Şu anda sizinle ilgili bir süreç olacaksa hakim kararı ve mahkemenin onayıyla oluyor. Yani bir yasal süreçten sonra telefonunuza el konuluyor, verileriniz toplanıyor falan. Şu anda bu yasa bunu ortadan kaldırıyor. Siber Güvenlik Başkanı doğrudan bir tehdit algılaması hissettiğini ileri sürerek gelip sizin evinizde araştırma yapabilir, telefonunuza el koyabilir, bütün dijital verilerinizi denetim altına alabilir ve istediği tasarrufta bulunabilir. Şöyle düşünün, telefonunuza el konuluyor ve telefonunuza istedikleri şekilde bilgiler yükleniyor. Bazı yasak siteler ve sizi itibarsızlaştırıyorlar. Siz içeri giriyorsunuz ve aklanana kadar iki üç yılınız geçmiş oluyor ve ispat da edemiyorsunuz. Çünkü verilerinize el konulmuş oluyor. Bu yasa mutlaka ve mutlaka engellenmelidir. Ama bu çapsız ve kukla muhalefet mecliste sadece yasaya şerh koymuş. Yani itiraz ediyoruz demiş. Şu ana kadar Türkiye'nin ayağa kaldırılması gerekirdi. Meclisin terk edilmesi lazımdı. Bu yasayı herkesin duymuş olması gerekirdi. Ve bu yasanın önlemiş olması lazımdı. Çok geç kalınıyor. Bu yasa yürürlüğe girdiği anda hiçbirimizin dijital güvenliği kalmayacak. Nasıl ki verilerimiz çalındı ve satıldı dışarıya ve elden ele dolaşıyor. Bu yasa ise Cumhurbaşkanına atayacağı kişi üzerinden sınırsız bir yetki veriyor. Herkesin güvenliği tehlikede. Dijital veri güvenliğimiz kalmayacak. Telefonlarımızdaki bütün yazışmalarımız, bütün görüşmelerimiz, bütün özel bilgilerimiz tamamen başkalarının eline geçmiş olacak. Bunun durdurulması lazım. Anayasaya aykırı, yok yasaya aykırı diyorlar. Kardeşim bu yetmiyor. Bunu söylemek yetmiyor.